Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hardcorecraft bölüm 2'ye
Hadi Hardcore Survival. Evet. Bu arada arkadaşlar biz video çekmiştik.
devam ediyoruz. Evet.
Yani oradan bulduk elmasları ama video kaydı almamış arkadaşlar. Yani o yüzden
Ta balıkları al. Ben de
ben de yok lan, gerek yok.
attım. Pişmiş balık ha.
Ya bu arada arkadaşlar bizim golem modu olduğu için şu an arkadaşlar yani ölünce yeniden doğuyoruz ama yani arkadaşlar biz yine ölmemeye çalışacağız arkadaşlar.
Evet, Taha ile beraber.
Yani yeniden doğunca bile ölmemeye çalışacağız arkadaşlar. Evet ben şu an altın kasıyorum arkadaşlar golemlerden. Aha, elmas golem arkadaşlar. Elmas golem çok fazla işimize yarıyor. Zaten biliyorsunuzdur. Bu arada 6 tane arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar doğdum.
Doğdun mu?
Arkadaşlar siz hani biz öyle bir zaman siz ölmemiş. Yani ölmemiş. Yani öyle olsun yani hardcore'dayız ama biz yine de hiç ölmemeye çalışacağız. Yani ölürsek de kusurumuza bakmayın. Yani o yine başlayacak, yani yeniden doğabilecek. Yani o yüzden kusurumuza bakmayın.
Evet. Arkadaşlar burada kayıt alıyor mu? Tamam, alıyormuş.
Evet, çünkü arkadaşlar
Kayıt almazsa video çöp olur.
evet zaten Sinan biliyor öyle.
Bizim koyun falan bulmamız lazım abi, şart.
Arkadaşlar bu bölümde zaten biz koyun arayacaksınız. Ben yine öldüm. Evet bu arada elmas kılıçları yaptık. Elmas kazma mı yapalım, iki tane balta mı?
Bence kazma. Ay balta balta balta. Çünkü demirden baltamız var ya. Ay kazmamız var ya.
Ama oğlum obsidyen kırarız. Sonra falan elmas golem çıkmayabiliyor bazen, çok nadir çıkıyor.
Tamam. Yine de sen garanti al.
Tam
Şöyle odun toplamaya gidiyorum.
o zaman sen şey yapayım ben sana. Şu gold golemi arkadaşlar öldürüyorum.
Ha doğru, bende şey odun şundan var.
Arkadaşlar bunlar çok güçlü, tek atıyorlar. Zırhımız falan yok ya. Sen bana kaç tane demirim var?
Benim şu an 8 tane ya 12 tane falan.
Bu arkadaşlar 2,5 dakikasını doldurduk videonun.
Daha sen videoda mısın şu?
Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar.
Tamam. Taha da bu arada herhalde kayıt tutuyor.
Evet şey Sinan'da aşırı durmuyor arkadaşlar. Yani göstermiyor, o yüzden bir de sınırlı Sinan'da. Evet o yüzden arkadaşlar benim de süre tutmam lazım. Şu an 3 dakikayı dolduracağız. Biraz.
Bu arkadaşlar benim çok öldüğüme bakmayın. Hep gelişimimiz için ölüyorum. Golem.
32 tane odun topladım. Bayağı daha toplayacağım, daha toplayacağım.
Hop evet 6 tane. 8 tane pardon arkadaşlar. Ben 3 tane çıkıyor zannediyordum arkadaşlar.
Evet.
Bu arada 4 tane çıkıyormuş, onu anladım. Ve şu an yanımda 8 tane de altın var arkadaşlar. Aa inek! İnek!
Arkadaşlar ben çok konuşmuyorum çünkü konsantre oluyorum oyuna.
İnek! İnek!
Öldür kanka.
Öl! Öldü.
Vallahi mı? Tamam.
2 tane et. Hayatımız lan bu bizim. Ölmemek için tek çaremiz yemek arkadaşlar. Elmas kılıcımız var zaten. Evimiz de var.
Evet. Evi ben daha büyüteceğim arkadaşlar.
3 dakikaya da geçtik bu arada arkadaşlar. Bu video 10 dakikalık olacak.
Ya da 11 dakika, 12 dakika falan.
Bilmiyoruz yani. Arkadaşlar. Evet. Aa maden buldum.
Vallahi mı?
Lan koyun. Koyun.
Kanka kes. Allah için kes.
Bizim maden çok büyük kanka. Ben maden yapayım mı?
Kanka sen koyunları kes.
Bir tane var.
Önüne gelen bütün koyunları kes ne kadar varsa.
Bir tane de yavru var.
Arkadaşlar iki stek odun topladım.
Elmas golemle kesiyorum ben yine.
74 tane odun topladım.
Elmas golemle keseyim ben yine.
O gölün o taraflarda çok vardı.
Ya bir tane vardı ya. Var 4,5 dakika yine. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. Evet çok fazla acıkıyor arkadaşlar.
16 tane demirimiz var.
Bu arada sen 40 tane topla, direkt şey yapalım demir set.
Kanka dur ben şunu oduna çevireyim. Bayağı stack çıkacak şimdi. Evet arkadaşlar 4 stack çıkacak şimdi rahat. Belki de çıkmıyor ya.
Abi altın golem toplanıyorum.
Yok lan 5 stack çıktı galiba. Aynen. Yok. Neredeyse 5 stack olacak ama. Dur ben taş toplayıp geliyorum hemen.
Bak öyle ben bir de balık topluyorum arkadaşlar.
Dur ben hemen şey yapayım. Çubuktan. Çubuk ha. Toprak kazmak için.
Olta yapsana.
Ben kanka bir tane şeyi harcıyorum ha. Sana da yapayım mı kazma?
Ne?
Ay şey kazma diyorum, kürek.
Neyle yapacağız?
Demirle yaptım.
Tamam demir. O da güzel. Demir de güzel.
İki tane kazma yap.
Demir de iyidir. Elmas daha iyi de.
Şuraya kazacağım şöyle.
Ama elmasımızı boş harcamayalım. Daha fazla olunca harcayalım arkadaşlar.
Kazalım.
Arkadaşlar bu bizim yaptığımız cimrilik değil. Öyle diye. Ay elmas golem. İki tane, iki tane, iki tane.
Öldür kanka, öldür hepsini öldür.
Ama yardıma lazım.
Ah be.
TP'liyorum seni.
Dur kanka. Dur tepeleme. İki dakika tepeleme.
Oğlum iki tane var, çok güçlüler.
Tam tepele.
Tam TP'lensene.
Geliyorum. Geldim.
Gel.
Gelemedim.
Lan yanlışlıkla bir... Aa, Sinan ağacın altına gir kanka. Böyle oluyor. Vuramıyorlar sana ağacın altına girince.
Oyun çöktü dur. Lan. Oyun gitti. Ay.
Elmas golem vuramıyor ki. Elmas golem vuramıyor ki.
Kanka saldırmıyor çünkü. Bak saldırmıyor.
Saldırıyor kanka.
Lan direkt öldüm ben.
Kanka hem elmas balta hem elmas şey yapıyorum ben. Kazma yapalım.
Kanka benim oyun gitti yalnız şu an. Heh. Yağmuru kapatalım.
Arkadaşlar bu arada internet kötü, o yüzden gidiyor. Ben bu elmas golemi nasıl öldüreceğim?
Allah'tan bizim evin yakınlarında doğdum.
Ve bu çok saldırgan arkadaşlar. Ve bunlar bizi yakalanır. Kanka iki tane daha var.
Oğlum yeter lan.
18 tane elmasımız olacak bunları öldürebilsek. Şu an benim 12 tane var. Arkadaşlar bu arada elmas seti yapamayacağız, yani yapmayacağız aslında biz.
Ya yaparız belki, bilmiyoruz.
Çok elmasımız olsun.
Ben demir golem öldüreceğim. Demir set yapak hepimiz. İkimiz de. Kaç tane gerekiyor? Bayağı lazım ya.
Şu an 16 tane elmasım olacak.
Ne kadar canı kaldı?
Evet, 16 tane elmas.
Oho daha çok var.
Kanka ben çok acıktım. Şu şeyleri yiyorum ben ya. Somonları.
Ye ye kanka.
Yemek zorundayım. Bunlar açlık doyurmuyor.
Çiğ somonlar mı?
Evet.
Manzon tabii ki de. Ben sana
Yemiyorum. Ha, yedim. Kanka bir tane set yapacak şu an elmasımız var. Ben bir set için harcamayacağız arkadaşlar elmaslarımızı. Kazma falan hepsini harcadım.
büyük ihtimalle yetmeyecek. Niye öldün?
Öldürdü. Öldüremeyeceği bir yerde öldürdü arkadaşlar.
Abi bir tane kaldı ya.
Öldürmesi imkansız bir yerde öldürdü.
Ağacın altında öldüremiyor. Abi kendi boyundan şey küçük yerlerde öldüremiyordu. Öldüremeyeceğim bir yerde öldürdüm.
Kanka ben bir tane daha ağaç ev yapacağım.
Ona gerek yok.
Hayır, ikimizin olsun diye. Arkadaşlar çok abarttım değil mi?
Evet.
Arkadaşlar hardcore bu sonuçta. Ne creeper o, her şey var yani.
Bir de hard'da yazışın.
Yani. Şöyle. Kaç dakika oldu lan?
9.
Oh.
9.30.
Şöyle. 12 dakikada bitireceğim.
Kanka lav buldum. Alayım mı lavı? Obsidian falan yaparız. Arkadaşlar diğer bölümde şey gideriz Nether'a. Sadece çakmağımız eksik.
Hani onu da yaparız bir şekilde.
Ben bekle. Hemen crafting yapayım, kova yapayım. Şey buradaki lava alayım. Değil mi arkadaşlar? Değil mi Sinan?
Mantıklı da. Sende demir var mı?
Kova nasıl yapılıyordu? Var var.
Şey 3 tane üst.
Tamam anladım. Aldım zaten. Anladım zaten, yaptım da.
Kanka su. Neyin üstüne koyunca yapılıyordu?
Suyu lavın üstüne koymamız lazım.
Arkadaşlar
Lav alamıyoruz. Aha arkadaşlar. Dünyanın en büyük bug'ı, lav alamıyoruz.
bug değildir lan. Oyunla alakalı bir şeydir.
Su alabiliyorum. Tam o zaman ben burada yapayım. Ben burada obsidian kırayım. Kanka ben yanlışlıkla cobblestone farm yaptım.
Al işte.
Lavın üstüne dökmemiz lazımdı. Hi ben anladım niye alamadığımızı.
Niye?
Çünkü lavın şeyinden en üstünden almamız lazım. Kanka o da çok zor bir şey. Çok zor bir ihtimalle alabilirim şu an.
Toprak kazıp yapsana.
Ben ne yapıyorum sence?
Ne yapıyorsun?
Toprak kazıyorum. Az önce toprağın içine girdim arkadaşlar.
Tam burayı torçlamamız lazım ama torç yok işte. Sıkıntı orada.
Evet aldım.
Kanka şuraları ben şey yapmam lazım.
Geliyorum kanka. Abu yanıyordum ha.
Abi odun kömürü yapmam lazım. Odun kömürü, odun hemen toplayayım 2 dakika. Kaç dakika oldu lan?
11.
Tamam.
11.48, 11.50. 13 dakika bakma.
Tam 13 dakika olsun.
Sonra obsidyen yapalım, bekle. Şu golemi de öldüreyim.
Durmuş mu? Tamam, durmuyor.
Tamam, geliyorum kanka.
Lan oyundan çıktım yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, oyundan çıktı Sinan. Ama bir şey olmaz. Oyun bug'a girdi ben de arkadaşlar.
Arkadaşlar bölümden çıktım yanlışlıkla.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Bu video.
Neyse bu videoluk da bu kadar olsun.
Ya kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, abone, like ve yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Görüşürüz. Bye.